Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber anime savaşları oyununu oynuyoruz. Gitgide güçleneceğiz ve şimdi ilk evcil hayvanımızı seçmemiz için bize bir seçenek vermiş. Luffy Boku. Luffy ile Goku olması gerekiyor normalde bunun ismi. Arkadaşlar hemen buradan tabii Goku'yu seçeceğiz daha güçlü olduğu için. Yeteneğinizi seçin. Start'ı Süper Saiyan Haki. Haki. Tamam. Böyle böyle garip garip teklifler geliyor. Arkadaşın çevrem çiğ siz daha. Yok, gerek yok. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere tek tek tıklayarak kazanacağız. Burada diyor ki 55 güçlü bir adam var diyor hemen. Şöyle şununla bir. Oo. Yenme animasyonları falan güzel ve kılıç kazandık. Aha, artık kılıçla oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan günlük ödüllerimizi talep edelim. Tamam, bayağı güçlendik. Devam edelim arkadaşlar. Şurada bir çark görüyorum. Günlük inşallah. Legendary ücretsiz dönüşümüz var. İnşallah şunların ikisinden biri gelir ama normalde biliyorsunuz oyunlar vermez. İkinci evcil hayvan. Aha, Luffy'yi de aldık. Arkadaşlar oyun başlangıcında iki tane sunulan seçeneklerin ikisini de aldık şu anlık. Güzel ilerliyoruz. Oyunda kodlar vardı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ben hemen bir o kodlara bakıp geliyorum. 2 dakika. Arkadaşlar şimdi kodlara baktım. Bir tane kod buldum. Bu arada oyun bug'da gördüğünüz üzere. Ya Ömer, oyunun bug'a girdi ya. <laughs>
Nasıl girdi ya?
Vallahi yumurtadan çıkamam. Tamam, yeterince kupa yok diyor. Tamam. Hayır, sesli sohbeti açmak istemiyorum arkadaşlar. Bug'a girdi oyunumuz. Yani şu an istemeden duruyorum. Ve çıkamıyorum da yani işin garip kısmı.
Oğlum nasıl bug'a girdi ki?
Ben bir şu sorunu çözüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorunu çözmeye başladık. Biraz uzun sürdü. 17.000 gücümüz oldu o sırada. Bu arada az önce ücretsiz bir şey geldi. Ben onu kaçırdım herhalde Ömer. Pet gibi bir şey gelmişti. Gördün mü sen?
Yok. Ha, geldi bana geldi.
Arkadaşlar Ömer'e geldi, bana gelmedi ben o şeyle uğraşırken.
Luffy.
Neyse, şurada bir tane yumurtamız gelmiş arkadaşlar. Hemen 250.
Ama aynı sorun bende de oldu.
Tamam, yapacak hiçbir şey yok. Hemen yumurtamızı açalım. Nadir geldi. O sop. Arkadaşlar bu anime karakterlerini tam olarak bilmiyorum ne işe yaradıklarını falan ama 24 veriyorsa güzeldir. İşimize yarar. Şimdi 19K gücümüz olmuş. Burada korsan çocuğu yenemiyoruz. Adını tam olarak Balıklı Burun. Ya bu isimleri kim koyuyor? Balıklı Burun ne ya? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizim eldivenlerimiz var. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Belki de oyun başlangıcında veriyordur ama.
Abi sen nasıl yapmıştın?
Balıklı testere çıkma.
Balıklı sesleri çıkma olasılığı bayağı düşük ve arkadaşlar az önce bu geldi işte, bakın 3x yumurta dediği olay bu. Bu bedava verildi az önce, ben kaçırdım onu. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık önemli olan. Şimdi arkadaşlar yumurta açmam gerekiyor ama açmaya korkuyorum tekrar başıma bir şey gelecek diye. Turnuva 15.000 ödüllü. Burada gördüğünüz üzere ne var? Süper weapon diyor. Süper güçlü weapon, yani süper güçlü kılıç var arkadaşlar. Bizim kılıcımız hala aynı şekilde ama ve lakin şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı sıkıntı bir daha oldu. Ben bir daha bir çözüp geleyim. Evet arkadaşlar, sorunu tekrardan çözdüm. Şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere 28.000 gücüm oldu. Kardeşim bakalım kaç. Onda arkadaşlar 24.000 gücü var. 3 tane Luffy çıkarmış o da. Gerçekten başarılı.
Benimki 25.
Ücretsiz ödüllerde şimdi 25x. Oh. Vay vay vay. Etkinlik dükkanı varmış arkadaşlar. Etkinlikle alakalı hiçbir şeyimiz yok. Bu ne? Otomatik çalışma var arkadaşlar. Bir de bedava yani. Bu normalde oyunlarda verilmez ama vermeyi düşünmüşler demek ki. Sağ olsunlar. Normalde vermezler çünkü. Hemen şimdi bizim 50.000 gücümüz olmuş. Bu kalsı çocuk için az kalmış. Kardeşimin 26.000. 26 mı? Evet, tam 26.000 arkadaşlar. Şimdi bizim gücümüzün yettiği şu en güçlü petten açalım bir tane. Bora geldi arkadaşlar. Olan dışı. Şu %35'lik geldi arkadaşlar. Yeterince kupam yok. Hayda. Neyse şimdi gelen petimizin arkadaşlar bir gücüne bakalım. 27 veriyor, hemen çıkartalım seni. En ileri takın diyelim direkt. Otomatik olarak taksın. Tamam, çok güzel. Evet, 93.000 gücümüz oldu arkadaşlar. Gerçekten iyi. Şimdi 93.000 güçle kimleri dövebiliyoruz? İlk öncelikle bu abi, kaslı abi dövebiliyoruz. Hadi bakalım. Bu arada ben size kodu söyleyeceğim arkadaşlar.
Sen ustayı mı dövüyorsun?
Şunu da dövdükten sonra unuttum. Hemen kodu söyleyeyim size. Arkadaşlar büyük harflerle hak yazacağız. Etiket miydi bu? Yok. Nerede o kodlar kısmı ya?
Bak burası. Kod yazıyor.
Gördüm. Hemen şurada kodları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere buraya kodlar kısmına.
Hakkı yazıyoruz. Ve size güçlendirici bir tane iksir veriyor. Yani çok işe yarıyor mu bilmiyorum ama yine de veriyor yani. Bakın hemen kullanalım şimdi iksirimizi. Ha. Otomatik kullandı galiba arkadaşlar. Şu an tam olarak bilmiyorum oyunu. Yani bizi kazıklıyor da olabilirler ama. Aa, burada arkadaşlar takma varmış. 6.5 kat veriyor artık. Oo, tek vuruşa 9 alıyoruz artık. Beyaz bıyığın kılıcı. Burada Süper Robert diyor arkadaşlar. Bizim daha Robert'ımız yok. Robert için ne istiyor? Oğlum Robert için her şeyi yapabiliyormuşuz zaten. Hemen Robert atalım o zaman arkadaşlar. Bir tane daha atalım. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Tamam. Şu an kaç Robert attık hiçbir şekilde bilmem ama bayağı Robert attık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada boss turnuvayı yen. Hide Me World giriyor. Benimle ikinci dünyada dövüş diyor. Boss buymuş arkadaşlar. Bunu yenebileceğimizi düşünmüyorum. Canımız şu an, gücümüz çok az. Kardeşim nerede benim acaba ya?
Ya ben robot atacaktım da atamadım.
Bakalım gücün kaç? 35.000. Sen niye güçlenemedin ya?
Güçlenemedim. Ben pet açamıyorum ki.
Ha. Arkadaşlar tekrar 150.000 gücümüz oldu. Şu turnuvaya bir ilk önce boss düşmanı yenmelisin. Ha, ilk önce bunu yeneceğiz. Bir dakika, şu an gücümüz yetiyor mu bizim buna? Şahin gözü. Yok arkadaşlar, gücümüz yetmiyor. Hemen. Şu aşağıdaki o zaman bu çocuğu döveceğiz. Bu revert diyor ya arkadaşlar, hakkı yazıyor. Hakkı ne demek olduğunu bilmem ama bu çocuğu yeneceğiz. Şu hakkıyı düşüreceğiz. Ya da bu çocuğun kılıcını almamız lazım. Bu çocuğun kılıcı. Ha. 3.3 arkadaşlar, gördüğünüz üzere ihtimal. Bunu hemen hızlı bir şekilde indireceğiz. 25 kupa veriyor. Kupa önemli değil şu an. Şu balıklı testere kılıcı lazım arkadaşlar. O yüzden. Bakalım ne kadar. Çok uzun sürerse arkadaşlar bırakırım yani. O kadar. Çıktı, evet. Hızlı oldu. Artık kılıcımız daha güçlü. Şimdi deneyelim. Zaten 200.000 gücümüz olmuş. Hadi bakalım. Nihai bıçak çıkabiliyormuş arkadaşlar bundan. %0,05 ihtimalle ve ya bu nasıl bu kadar güçlü arkadaşlar?
Sen kimi öldürüyorsun?
Boss. Boss ama ölmüyor işte boss.
En büyük mü?
Arkadaşlar yok ya. Az daha güçlenelim. Bir 300 bin güç falan yapalım biz bunun için ya. Çok güçlü. Talep edin diyor. Bize bir pet verdi. Aldım. 1002. 1002'nin gücü ne kadar? 28. Çok güzel arkadaşlar. Bütün petlerimiz artık 24'ün üstünde ve mitikmiş bu 1002. Çok güzel. Burada ne diyor? Şimdi iki düşmanı yen diyor. Oo, ondan sonra güzel kılıçlar veriyor bize. İki tane düşmanımızı yenmemiz lazım. Hemen 300 bin artık seni yenecek çocuk adam. Hadi bakalım gel. Şahin gözünü bu sefer indirebilecek miyiz? Bayağı zorladık. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar galiba kazandık derken tak tekte de bir şey düşürsek şaşırırız zaten. Ne kaldı? Bir düşmanı yani. Onu da boss'la yine kapatalım arkadaşlar. Son bir düşmanımız da boş olsun. Boş değil pardon, boss olsun. Hemen indirelim. Tak. Hemen indi. Ve artık bunu açabiliyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi al deyince olmuyor. Şimdi talep et diyoruz. Bakalım hangi kılıç gelecek. İnşallah o güçlerden gelir ki daha az kasılırız. En güçsüzü geldi. En güçsüzü geldi ama 7000 kazanıyoruz artık. Oha. Arkadaşlar buraya yeterince kupan yok. Kaç kupa alman gerekiyor ki acaba ya? Bir sonraki dünya ne kadar istiyor? Dünyaları buradan geçiyor. Arkadaşlar bu arada beğenirseniz like atarak bunu gösterebilirsiniz. Biz de devamını çekeriz. Bunlar dünyalar değilmiş. Üzere ya oyun. Heh, tamam.
Dünya var mı?
Vallahi kardeşim dünyalar var mı bilmiyorum da burası ne diyor? Dünyanın patlaması için, yani kapatılması için 2. Erişim kazanmak için diyor. Neyse şu an 1 milyon gücümüz oldu. Grup reward diyor, 0-0 gösteriyor. Titan avı. 3 yeniden doğma. Bizim var 3 yeniden doğmamız. Aha. Titan avına girdik. Bakalım neler olacak. Şimdi burada arkadaşlar yine Titan avı, biz bunları kesmeye çalışacağız galiba. Şöyle anladığım kadarıyla canavar Titan. Oo, bunların canlar ne böyle ya? Ne varsa var en azından. Biz daha bunları kesemeyiz. Onları hiç kesemeyiz. Ama burada bir tane pet var. Aha, bu Titan parasıyla açılıyor bunlar. Okey. Vallahi şunu da o zaman otomatik train mi diyeceğiz burada?
Bu çok uzun sürecek galiba ya. Yetenek diyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. 0.3 arttıran bir yeteneğimiz var. Kılıçlarda ooo. Kılıcımız gerçekten iyiymiş bu arada bizim şu anki pembe. Arkadaşlar bu bitecek gibi değil ya. Neyse bu da bir animeden herhalde arkadaşlar. Attack on Titans'tı galiba. O animeden esinlenilmiş bir harita. Şimdi arkadaşlar bu arada bu türde videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. İnşallah devamında daha çok büyüyeceğiz. Kanalımızı büyüteceğiz ve daha güzel, heyecanlı videolar ve eğlenceli videolar gelmeye devam edecek. İstediğiniz video türlerini de yazabilirsiniz. Yine yanlış yere tıkladım. Henüz daha tam öğrenemedik bu video çekme işlerini ama arkadaşlar bir gün gerçekten profesyonel veya kanalı büyütebilirsek çok da eğlenceli videoların yolda olacağını bilmenizi istiyorum. Şimdi otomatik train'imiz var zaten. Otomatik dövüşümüz de var ücretsiz. 25 saat. Oo, bayağı bir şey veriyor. Jojo standı kostümü. Ücretsiz bir otomatik Game Pass al.
Abi sen neredesin? Diğer dünyada mısın?
Abicim neredeyim ben? Bossların oradayım, o dövüş yerlerinin.
Aa, boss'a tek atıyorum ben artık.
Oo, 30. 30 verdi, bu gerçekten iyi. Yine bir ücretsiz hediye geldi Allah'ım yarabbim. Tümünü atla dedik yanlışlıkla. Allah'ım yarabbim. Sürekli yanlış bir şeylere tıklıyorum. Oha. 100 veriyor. Ömer senin gücün kaç ki abicim ya?
Dur söyleyeceğim şimdi boss'u yeneyim.
Oo, 353 bin olmuşsun sen de, helal. Arkadaşlar yani buraya geçemiyoruz nedeni. 15.000 kupa mı lazım acaba? Şu boss'tan bir kasalım hemen. Otomatik dövüş. Tanrısal Tanrı heykeli. Bu ne? Bir dakika. O adam yok ki burada ya. Tanrı heykeli diyor. Allah Allah.
Petlerin güzel mi senin?
Ona dövüşemiyoruz zaten. Yok, otomatik savaşı durduralım. Sonra bir öldürelim. Ondan sonra o tanrı olayına bakacağız. 630 kupa verdi zaten. Hemen arkadaşlar şuradan neredeydi o? Otomatik dövüş. Tanrısal. Oo! Titanlı arkadaşlar. Oğlum 5 milyon gücüm var. Ben tek attı lavuğa bak.
Çok güçlü. Acayip güçlü. Arkadaşlar sürekli arkadaşımın oyunda olduğu için onu davet etmemi söylüyor. Ben de davet edeyim bari, hadi ne yapalım. Bununla uğraşan davet et dediğimde davet edecektin kardeş. İptal. Ay, ay arkadaşlar bir ömür geçer şuradaki bir sonraki dünyaya kasmak. Ama yapacağız işte. Hem belki buradan nihai bıçağı da çıkartabiliriz. Elimizdekinden güçlü mü bilmiyorum ama yani güzel olabilir yani. Arkadaşlar o zaman videonun zamanı da çok uzun olmasın. Ben burayı hemen keseyim. 15.000 şeyi açayım. Diğer dünyaya geçeyim. Orada da videoyu bitiririm zaten. Hemen o zaman kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar son 2 tane kaldı 15.000 kupaya. Görüyoruz. Son bir tane kaldı. Hemen onu da yapalım. Hatta otomatik durdurmaya bırakalım. Kendimiz dövüşelim onu da. Şimdi bir sonraki dünyaya geçmek için bir daha boss'la mı savaşacağız? Ben onu bilmiyorum şimdi. Bakacağız. Turnuva diyor. Hemen girelim. Dünyanın adı turnuva galiba, geçtik. Evet. Burada ne farklı olan? Bir bakalım. Burada adamların güçleri farklı olan şey, fark ettim onu. İlkinden yine hala güçlüyüz ya. Bogota diyor. Bogota'yı çok rahat ezdik. Hem de 1500 tane kupa verdi. Çok iyi. Şimdi burada bir tane petin gücü ne kadar? Yani açmak ne kadar? 4500, hemen 2 dakika ona da kasalım arkadaşlar zaten. Şunu da kesebiliriz herhalde. 6 milyon gücümüz var. Hemen şuradan. Hadi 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 hadi. Ah be. Arkadaşlar bu güç. Ay bir daha girdik. Bu güçlüymüş. Bu arada nihai kılıcı çıkartamadım. Şunu hemen salalım maçı. Bir sonrakinde hemen kasalım. Bu önceki maçı kazanamadım arkadaşlar. Ay maçı demişim. Nihai kılıcı alamadım. Çünkü zaten çok fazla kesmemize rağmen çıkmayınca zaten 0-0-0-1 olasılık. Hiç zorlamadım arkadaşlar. Muhtemelen zaten bizim bu sevgililer günü mü? Neydi bu kılıcımızın adı? Ya, sevgililer kutusu. Sevgililer günü arkadaşlar kılıcımızdan daha güçlü değil. O yüzden dedim bu kadar daha fazla kesmeye de değmez dedim. O yüzden gereksiz olduğunu düşündüm ve hemen şey yaptım. Şimdi şunu da keselim. Oldu mu 4500? Petimizi açarak videoyu kapatalım. Tamam, hemen açtık.
4500 arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Hadi bir mitik. Hadi be mitik be. O kadar uğraştık. Bir tane mitik. Ama maymun verme ama ya. Maymun çok kötü abi. Maymun verme. Maymun yazıyor. Talep edin diyor. Bu kılıç bizim kılıcımızdan değil mi? Tabii ki de değil. Evet. Yine gördüğünüz üzere. Pet'in gücüne bakmaya korkuyorum.
Yok. Anne sen başlıyorsun.
Allah kahretmesin. Arkadaşlar 26 güç neden 4500 tane verdim bu pete. Evet, şu iki tane 3 tane oyunun verdiği pet çok daha güçlü yani, onu anlamadım. Neyse arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum.
Abi ben 5 milyon oldum.
Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Hadi görüşürüz.